Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün de akşam evdeyim şu an, oturuyorum. Alay komutanının birazdan yanına gideceğim. Alay komutanımızın gelmiş, izinliydi alay komutanımız. Kanalıma lütfen abone olun, like atın. Alay komutanının da kanalına abone olun, like atın. Şurada arkadaşlar biraz bir televizyon izleyelim. Canım sıkıldı abi ya. Birazdan alaya gideceğim işe. Çünkü komutan beni çağırdı lan, domuz çıktı, tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, bir şeyim ben alaya gideyim şimdi, uzatmayayım şimdi işi. Yürüyerek gideceğim. Benim araba tamirdeydi arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Alay komutanım ne yapıyor acaba? İşlerde iyi midir? Ne ediyordur? Şöyle pizzamı yiyeyim biraz arkadaşlar.
Şu Erdem'i arayayım da gelsin şu iş yerine arkadaş.
Ay, şöyle bir gideyim.
Kaç günden beri gelmiyor ya.
Alaya gideyim ben ya.
Alo Erdem.
Aha, alay komutanı aradı. Efendim komutanım.
Neredesin lan? Çabuk gel alaya.
Komutanım sakin olun, ne oldu?
Olayın hali ne? Bu ne? Çabuk gel alaya. Çabuk gel.
Tamam komutanım, geliyorum. Dıt. Arkadaşlar biz yandık. Arkadaşlar dün ne olay oldu biliyor musunuz? Dün Ceren diye bir kız bir şey, biz alayda onun babasını, ay biz onun babasını annesini öldürdük. Çünkü bizim alayımızı bombaladığı için babasını annesini öldürmek zorunda kaldık. O da bizim alayımızı parçaladı. O yüzden komutan benim ağzıma edecek gittiğimde. Bu arada komutanımızla tanışmak istiyorsanız evet tanıttık.
Arkadaşlar ben İlbey Kaan Aktar'ı, bu Mahmut Erdem Segen'in arkadaşıyım. Kanala abone olup like yapmayı, bildirim açmayı unutmayın. Haydi.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz arkadaşlar.
Video devam edelim.
Evet, komutanım arabasıyla gelmiş. Komutanım cenaze, bu arada hepinize söyleyeyim, komutanım cenaze düğüne gitti. Düğün iznin vardı. Tam bir hafta izin aldı. Al abi ya, ben bu alayın hesabını nasıl vereceğim arkadaşlar? Like atı, bak çağırıyor hala.
Erdem.
Dur koşayım koşuyorum koşuyorum koştum koştum koştum.
Erdem.
Tık tık tık.
Gel buraya.
Selamun aleyküm komutanım.
Aleykümselam ağası. Oturma, oturma.
Oturabilir miyim?
Oturma. Geç karşıya.
Ne, komutanım sakin olun, durun.
Git, git, çık, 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 çık.
Tamam komutanım, beni gırtlaklayacaksınız ki. Buyurun komutanım.
Dön bana.
Buyurun komutanım.
Erdem, bu alayın hali ne? Her yerde fişek izi var, şey var. Ne yaptınız oğlum sen? Nöbetçi niye koymuyorsun? Ben yokum.
Komutanım komutanım bir saniye bir şey diyeceğim. Beni dinler misiniz?
Heh.
Gelin bir benim odamda, bir benim odama gelin de bir anlatayım size. Siz benim odamda oturun. Bak ben çünkü size şey yapamayacağım. Bir sıkıntılı bir şey var, olay var. Sen şuraya otur komutanım. Ben burada sana... Dur arkadaşlar, ben şuraya bir koltuk yapayım komutana. Bir saniye. Şuraya bir koltuk yapmamız lazım arkadaşlar. Dur, koltuklar nerede burada? Komutanım siz şuraya şöyle oturun.
Nereye oturdun?
Otur otur, bak koltuk yaptım şuraya. Ha.
Ha.
Bak şimdi komutanım. Dünden önceki gün 2 gündür bir tane kız var. Ceren diye.
Ha.
Ceren diye bir kız bak bizim alayımıza ikide bir hani onun bir kere babasını annesini öldürdük ya.
Aha. Evet, evet.
Onun annesini babasını bir kere öldürdüğümüz için komutanım o da bizden şikayetçi olmuş ve bana bulaşmaya başladı. Dün sinemaya gitmiştim komutanım, ayıptır söylemesi.
Hı hı.
Sinemaya gittiğimde komutanım, sinemamı izledikten sonra geldiğimde arabamda mermi izleri vardı.
Komutanım sonra bu alaya baskın yapmış.
Tamam.
Bu herif sonra alaya baskın yapmış. Sonra alayın her yerine kurşun sıkmış. Benim bilgisayarlarıma kadar çalmış.
Tamam.
Bakın görüyorsunuz benim bilgisayarlarım falan gitmiş.
Evet, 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 evet.
Sizin değerli eşyalarınızı da çalmış.
Tamam. Ne?
Sizin değerli eşyalarınızı da çalmış komutanım.
Ne?
Ya
Ne diyorsun? Ne diyorsun abi?
komutanım benlik bir sorun yok.
Ne diyorsun abi? Erdem.
Komutanım bir soru sorabilir miyim? Bu bölge müdürüne söyleyelim.
Hı.
Bak bu alayı hiç nöbetçi koymuyorlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani bölge müdürü, yani buranın bölge müdürü Akif Bey. Akif Bey yani buraya hiç nöbetçi koymuyor. Yani bizim komutana düşüyor nöbetçilik işi.
Erdem.
Buyurun komutanım.
Ben sana dedim ki hani sen askerlerle
Biraz sesli konuş da.
sen askerlerle ilgileniyorsun. Ben sana dedim hani askerlerle ilgilen diye. Sen niye ilgilenmiyorsun? Gidiyorsun sinemaya gidiyorsun. Arabanı ortalığa bırakıyorsun. Sus, konuşma.
Bu komutanım izin alabilir miyim?
Hayır. Ha, evet evet.
Komutanım şimdi dediğim gibi o kız bak o gün ben siz işte olmadığınız için alayda kimse yoktu bir. İki ben alayda dursam ne halt olacaktı iki. Zaten herkes emekli oldu üç. Alayda nöbetçi koyma sorumlusu sizdiniz komutanım. O benim sorunum değil. Yani gelmiş alaya baskın yapmış. Gelmiş alaydaki şeyler yapmış. Hatta telefon kağıdımda bir mesaj, sesli mesajı var. Hatta diyor ki böyle böyle ben bu İlbey'in komutanın odasını mahvedeceğim, parça edeceğim falan gibi şeyler diyor. Komutanım bak ben hastaneye bile kaldırıldım. Bak bana işkence uyguladı. Benim midemin oraya 2 tane lazer koydu, biliyor musunuz siz?
Evet.
Bana işkence ettiler. Alaya tam haber ediyordum, telefonumu da almış. Telefonum yok, telsizim yok. Ben ne yapayım şimdi komutanım?
Lan telsiz mi kaybettin? Bu alayın oğlum. O alayın telsiziydi. Sen niye kaybediyorsun? Bir mala sahip çıkamıyor mu?
Komutanım bak komutanım bana orada işkence uyguladılar. Ben de orada maalesef telsizi düşürdüm. Bu benim sorunum değil artık. Yani ben alayda yani nöbetçi koymama sorunu sizde yani komutanım.
Erdem senin gücün yok mu? Sen kasların yok mu? Sen şey yap, niye yapamadın?
Komutanım. Komutanım kadın beni ellerimle ayaklarımla her yerim kelepçeyle bağladı. Sizin haberiniz var mı?
Tam sen şimdi hastanede olman gerekmiyor mu? Niye çıktın şimdi?
Taburcu oldum komutanım. Sizin kızmanız yüzünden. Evimden daha kalkıp yeni geldim ya. Vallahi komutanım ben böyle şey yapmayacağım. Ben yine...
Tamam Erdem sen işine bak hadi.
Allah Allah ya. Çatacak yer arıyor arkadaşlar bu komutan da ha. Ya diyorum alaya baskın yapmış bir tane kız, anlamıyor ya. Diyorum bak benim sorunum mu? Senin sorununla alakası yok. Allah Allah, şimdi beni bu gece nöbetçi yapar ceza olarak. Ben bunu tanıyorum zaten.
Şu Erdem'e nöbet yazayım. 2, 1, 2, 4, 16, 4.
Of şöyle öyle bir ana bilgisayardan bir onay kodu gelmiş. Bak ben size dedim arkadaşlar. Bana nöbet sırasını verecek dedim. Ben size dedim arkadaşlar. Bana bugün nöbet sırası gelir dedim. Aha nöbet verdi işte ya.
Erdem.
Buyurun komutanım.
Ben gidiyorum eve.
Komutanım erken gidiyorsunuz sanki biraz ya.
Sana ne? Sana ne? Hadi görüşürüz.
Ya. Arkadaşlar gene gece nöbetçisi olduk. Silah verseydin bari.
Kendin bul.
Ya arkadaşlar böyle bir iş yok yemin ederim. Evde çoluğum çocuğum var ya. Evde çoluğumu çocuğumu yetiştiremiyorum arkadaşlar ya. Dur bir ses düzeyine bakayım arkadaşlar. Sesimiz var, tamam sesimiz iyi. Evde çoluk çocuk yetiştireceğiz, yetiştiremiyoruz ya. Odasını da kilitleyip gitmiş ya. Vallahi. Bari odasından bir silah alsaydım. Bak arkadaşlar bu zamanda biz bu komutan benim abim. Gerçekten de bu komutan benim abim. Ama zamanında biz komutanla çok kavga ettik. O kavga etme sebebimiz de bana kötü davranıyordu. Bana iyi davranmıyordu. O bana kötü davranıyordu. Ben ona iyi davranıyordum. O bana kötü davranıyordu. Öyle şeyler oluyordu. Ama bu bölümde gideceğiz onun o şey evine baskın yapacağız arkadaşlar. Abi ben merdivenden düştüm. Neyse boşver. Ben gideceğiz onun evine baskın yapacağız. Ben komutanı da ikna etmem lazım baskın konusunda. İnşallah ikna edebilirim. Onun evine gideriz arkadaşlar. Neyse ben bir komutanı arayayım.
Alo Erdem.
Tırrrr, arıyorum.
Buyur Erdem.
Komutanım selamun aleyküm.
Aleykümselam Muhtar Arsı, bir daha öyle deme.
Tamam komutanım. Komutanım şimdi bu kız var ya, hani bizim alayımıza falan baskın yapan kız var ya.
Aha. Aha.
Onun evine baskın düşünüyoruz. Geliyor musunuz?
Yok ben uğraşmıyorum. Hadi görüşürüz.
Ama komutanım... Arkadaşlar işte görüyorsunuz böyle bir düşüncesiz bir komutanım var yani. Siz bile yani üzülüyorsunuz şurada bana. Tek mi gideceğim baskına? Şimdi gidip ben mi yaralanayım ya? Arayayım bir daha şu komutanı. Alo komutanım.
Buyur.
Ya baskına gelin ya.
İyi tamam geliyorum, hadi aracı ararım.
Tamam komutanım, ben polis arabasını alıyorum. Ay, yani jandarma arabası ne fark eder ki? Hemen şöyle bir senin şey yapmamız lazım. Evine baskın yapmamız lazım. Kaan abi. Arkadaşlar şimdi bizim komutan olay yerine gitmiş. Allah razı olsun komutanımızdan. Olay yerinde şu an. Ben de olay yerine gidiyorum arkadaşlar. Şu arabanın hızını bir 55 yapalım. Komutanımın yanına gitmem lazım. Adamı tek bırakamam arkadaşlar. Yani o kadar alayın sorunlarıyla ilgileniyor. Hemen gidiyorum. Bu kız zamanında benden ilk bölümlerde arkadaşlar bu kız benden hoşlanıyordu. Ama zamanında hoşlandığı için ben de şey yaptım. Olmaz böyle dedim. Gideyim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Lan bu komutanım siz miydiniz?
Ha benim.
He tamam komutanım, arabayı biraz buraya çekin bakın. Polis olduğunu anlasınlar ha.
Sen nasıl askersin lan? Korkar mı asker dediğin?
Tamam komutanım siz de ya. Vallahi sabahın köründe. Şuradan ben bilgisayarı alıyorum. Ona şey yapıyorum. Komutanım silah alacağım ben arabadan. Bir saniye beni bekleyin. Allah ben niye boyumu küçülttüm arkadaşlar. Tamam abi ben bir silah alacağım. Komutanım ben bir alaya gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ben bir alaya gidip geleceğim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Oğlum.
Arkadaşlar bunlar pislikler bana baskına geldi. Erdem olaya gitti. Şimdi şu komutan benim işime düştü.
Şunun arabası ne güzelmiş ya.
Komutan benim işime düştü. Nerede lan?
Nerede?
Dur görmem lazım. Senin işin bitti lan komutan. Senin işin bitti lan. Ayağından doğru senin.
Ay.
O ses neydi lan? O ses neydi? Kimsin lan, çık.
Otur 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 otur. Teslim ol be komutan. Teslim ol. Sen teslim ol.
Sen teslim ol.
Bak alay komutanı. Seni son kez uyarıyorum. Erdem de sen de benimle uğraşmayın.
Sus lan. Sus lan.
Seni gebertirim.
Bak.
Duydun mu beni?
Bak. Sus.
Bak şu taramalıyla beynini patlatırım senin. Bir sıkmama bağlarım ha bu işi.
Oğlum sus lan. Sen.
Tamam mı?
Tamam tamam hadi ha, ne yapıyorsun yap.
Adam ol bak, tamam mı? Bak benim babamı annemi öldürdünüz.
Allah Allah.
Niye öldürdünüz?
Bizim alayı bombalanlar, sen lay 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 bizi yakalayın sus lan.
Arkadaşlar ben ne yaptım ya? <laughs> Dur bir saniye. Sen bir şey diyeceğim, tamam hadi bizim alayı şey yaptın da bunu hak ettin lan. Ben boksa gidiyordum.
Aa, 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 bu Erdem nerede?
Al sana lan, al sana lan, al sana lan, al.
Aa.
Al lan sana. Bayılmıyor musun lan? Ben sana devam edeyim mi lan? Al lan sana. Bunu hak ettin alay komutanı.
Aa, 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 aa.
Arkadaşlar zamanında bu pislik... Zamanında bu pislikler bana neler neler yaptılar biliyor musunuz?
Ha?
Zamanında bu pislikler bana neler neler yaptı biliyor musunuz? Seni şurada sniperla kafanı patlatayım mı lan pis herif seni?
Ya sus.
Utanmaz seni. Erdem'in mi geleceğini bekliyorsun sen? Bak şu bak patlatırım şu beyninde şu tabancayı.
Ya sus lan. Ya sus, konuşma. Seni mahvedeceğim oğlum. Sen sus, konuşma.
Kendini bir halt zannetme lan alay komutanı.
Sen sus.
Bak benim annemin babamın hesabını ya ödersiniz ya da ben sizi öldürürüm.
Aa, aa.
<clears throat> Ben buradan kaçmam lazım. Birazdan Erdem gelecek arkadaşlar. Aha.
Erdem yardıma gel Erdem.
Arkadaşlar arkadaşlar. Komutanım komutanım ne oldu size?
Neredesin oğlum sen?
Komutanım.
Beni vuruyorlar, öldürüyorlar.
Yav.
Sen rahat rahat alaya gidiyorsun.
Komutanım ne oldu bir anlatın. Komutanım kim geldi bir anlatın Allah rızası için.
Cemre mi Cevren mi bilmem ne.
Kerem mi geldi?
He,
O pislik kadın nereye kaçtı?
şu tarafa doğru gitti.
Ya komutanım ben alaydan silah getiriyordum ya. Bak sniper getirdim.
Kaç tane getiriyorsun oğlum? 15 tane silah getir dedik, 2 tane silah getir dedik ya.
Komutanım böyle bir şey olmaz ama komutanım ya.
Ne yapayım oğlum ya?
Komutanım bana niye kızıyorsunuz ya? Nerede lan o? Nerede lan o? Ben ona soracağım lan onun hesabını. Gelin komutanım beni takip edin. Şuradan bir sniperle gözetmem lazım etrafı. Askerde eskiden ben snipercıydım komutanım.
Ben alaya gidiyorum.
Evet tamam sen alaya git. Ben şurayı kontrol etmem lazım. Kontrol ediyorum. İlbey burada böyle şey var. Aha. Komutanım bak burada bir sıkıntı var. Aha bak buraya sıkıyorum şu an. Komutanım. Komutanım burada görünürlerde kimse yok komutanım. Tamam. Komutanım alaya gitti arkadaşlar. Ben de en iyisi alaya gideyim. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben bu kadın kim böyle ya? Bir öldüremedik bizi gebertecek ya. Neyse arkadaşlar ben komutanımı arayayım da eve gideyim. Alo komutanım ben eve gidiyorum, haberiniz olsun.
Hayır gitmiyorsun, alaya gel çabuk. Çabuk alaya gel.
Ya çok çabuk alaya gel.
Ya komutanım hayır ya.
Ya tamam git be aman senin ben sana.
Tamam komutanım ya vallahi. Neyse arkadaşlar ben de gideyim. Bomba aldım arkadaşlar. Demek beni orada vurmaya çalışıyor.
Ben şu alaya gideyim de şu alaya defterler var. Onları imzalayayım ya.
Terbiyesiz herif seni. He, ben şimdi sivil arabayla senin çıranı yaktım. Dur dur. Arkadaşlar 3. bölüm için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Alay komutanı da videolar atacak zamanlı. Evet bak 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 arabasıyla buraya gelmiş. Arabasının motoru sıcak mı ki bunun? Dur. Abo bunun arabasının motoru da sıcak. Demek gelmiş arkadaşlar. Size bunun bedelini ödeteceğim. Şimdi şu hastanenin çatısına çıkıp sniper'la o alaya da tiu tiu yapacağım. Bunun bedelini ödeyeceksin. Tamam mı?
Ulan ne oluyor lan?
Hemen şuradan bir kontrol etmem lazım ya. Evet. Alay buradan kabak nokta gözüküyor. Komutanın odasını rahat da görebiliyorum. Eğilmem lazım sadece. Bak komutanı görebiliyorum. Piu piu.
Oh ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor?
Piu.
Aa, aa. Kimsin kardeşim sen?
Piu piu.
Allah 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 Allah. Lan bu sniper lan, ben kaçmam lazım. Kaç kaç kaç.
Piu piu.
Aa, aa.
Taramalıyla sıkayım. Tırrrr.
Aa, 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 aa.
Piu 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 piu.
Lan oğlum sen kimsin lan?
Tırrrr. Piu piu piu.
İn lan aşağı, in aşağı.
Allah gördü arkadaşlar, gördü, kaçmam lazım.
İn aşağı. İn aşağı. Bu araba ne lan?
Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
İn aşağı.
Olamaz. Sıktım alayların bir mermi bile isabet etmedi. Ah! Bir mermi bile isabet, kaçmam lazım.
Neredesin oğlum sen?
Koş.
Neredesin?
Koş koş, okulun oradayım, okulun oradayım. İnşallah beni okulun orada fark etmez. Ah, çok yoruldum. Ah.
Nerede oğlum bu kadın?
Ay.
Vallahi seni öldüreceğim.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Beni mahvedecek yoksa bu. Değil mi? Abi demin bir sürü sniper taramalı sesi geldi. Ben de kızımı okula bırakmıştım. Hadi kızım görüşürüz. Görüşürüz baba. Öptüm kızım, öptüm. Ya arkadaşlar demin bir taramalı tüfek sniper sesi geldi. Bir şey diyeceğim. Alayın camlarında delik mermi izleri var. Koşmam lazım. Alaya koşmam lazım.
Oğlum şu Erdem nerede lan? Allah sabahtan beri yok.
Komutanım yetiştim. Komutanım bu alayın ne, bu hali ne?
Oğlum sen neredesin?
Komutanım bu alayı sniper yemiş. Ne oldu komutanım, anlatın.
Ben burada tek başıma hastaneden bizi vurdular. Cemre diye Ceren mi kişi?
Gene mi o kız? Ya komutanım ben bu kızdan gına geldi ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye gelmiyorsun alaya? Ne kay? Bak sana diyorum ki alaya gel, nöbet tut, işte gel birlikte olalım. Sen çocuğunu bırak, hani yemek yemeye gidiyorsun. Sen nasıl bir insansın oğlum? Sen nasıl askersin?
Komutanım çocuğum kaç yaşında? 5-4 yaşındaki çocuk okul yolunu nasıl bilsin?
Ya annesi bırakalım sen.
Saçmalamayı bırak da şimdi. Kavga etmeyi bırak da komutanım şimdi gidelim şu kadını bulalım. Bu araba kimin böyle Ceren yazıyor plakasında? Onun arabası mı bu?
Evet.
Elinde zamanda buraya gelir komutanım. Sen onu merak etme. Gelir o oraya.
Gel hadi bin buraya şuraya.
Komutanım arabasını da kilitlemiş. Dur geliyorum. Komutanım devreyi atmamız lazım.
Sen sür. Sen sür.
Tamam komutanım, bir saniye. Bindim. Komutanım devriye atalım komutanım.
Dur dur la bekle. Heh, tamam. Nasıl birisin oğlum sen? Çocuğunu bırakıyorsun, yemek yemiyorsun sen.
Komutanım çocuk 5 yaşında çocuk yani. Nereden bilsin yolu ya?
Annesi bırakabilir mi? Annesi bırakamıyor mu?
Annesi işte, annesi de çalışıyor. Annesi de memur. Senin haberin mi yok komutanım ya?
Allah Allah.
Allah aşkına. Komutanım hemen olay yeri incelemeyi çağırdım. Hastanenin neresinden vurdular seni? He? Hastanenin çatısından mı geldi?
Evet, hastane çatısından geldi. Ön çatısından.
Tamam, hemen bir kontrole gidelim komutanım. Ben oradan bir mermi izleri, ayak izleri falan bulurum. Ben eskiden de olay yeri incelemede çalışıyordum. Hemen komutanım.
Yazıklar olsun sana.
Tamam be komutanım ya, takip edin siz beni. Cihazı aldım, takip cihazını.
Ben arabada bekliyorum. Ben arabada bekliyorum.
Tamam komutanım. Oo, lan buradan 9 10 10 mermi, 10 tane taramalı mermi sıkmış, üstüne 2 kere sniper sıkmış. Toplamda 12 mermi sıkmış oluyor olaya. Arkadaşlar akşam da oluyor. Gördüğünüz gibi hava kararmaya başladı. Alayda mermi izleri var. Bakın lambalar bile patlamış alayın. Arkadaşlar bu arada bunu yakalayacağız. Bunu yakalayacağız. Arkadaşlar komutanım arabadan inin de videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Seriler devamlı gelecek.
bir de car parking videoları gelecek. Onlar da çok yakında bekleyin, car parking videoları gelecek.
Evet. Evet, car parking videolarda servis videolarımız gelecek. Belki yakında, çok yakın gelir. Belki yarın gelir. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın ve